Herkese selamlar. Hobistangül YouTube kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Bugünkü paylaşımım biten tığ oyalarım üzerine olacak. Sahibine göndermeden önce sizinle paylaşmak istedim. Evet, şöyle tek tek size modellerini göstereceğim. Bu oyam iki sıradan oluşuyor. Yapılışı biraz ağır ilerliyor hanımlar. Yaparken ona göre başlarsınız, bilginiz olsun. Özellikle de ütüsü biraz zor. Yani biraz karman çorban oluyor. Elimizle öncesinden düzeltiyoruz. Sonrasında ütüsünü vurduk mu? Yani bir kere güzel ütüsünü yaptıktan sonra bu şekilde kalacaktır. Tülbentimin rengi şu tülbentimle ikisi birbirine çok yakın tonlarda. İp renklerini bile aynı alıyorum. Bir tanesi bu tülbentim Reyyan marka koyu sirke 83 numara. Bu tülbentim de Cenk marka 970 kirli gül. İpini de şu şekilde alabilirsiniz. Altın Başak 970. Altın Başak'ta bulamazsanız Kaplan markada da 970 renk koduyla ipinizi alabilirsiniz. Evet, bunun modeline bakalım. Bu oyam kum boncuklu, tek sıralı, zarif, kibar bir oya. Yapılışı da çok basit. Yani alt tığlamayı saymazsak bir günde, bir buçuk günde, yani toplam alt tığlamayla beraber 2 günde yapılabilir bir oya. Evet, burada biraz tunus işi gibi yapılışı. Zahmetli bir oya bu. Bu şekilde. İkisi farklı renklerde, birbirine yakın ama farklı renklerde. Altta olan Reyyan marka nane yeşili. Bu da Reyyan marka açık yeşil. Renk kodunu bunu söyleyeyim. 105 numaraydı bunun renk kodu. Şunda da şöyle bir şey oldu hanımlar. Aynı ikisine de aynı ipi aldım. Farkı görüyor musunuz? Zümrüt Kaplan markada Zümrüt 1 diye almıştım. Bir tanesi buna uydu. Diğeri de buna uydu. İkisini farklı zamanlarda almıştım. Ona dikkat ettim. İkisine de ipini uydurmuş oldum. Yani sizler de ipinizi alırken bazen renk kodlarını söylüyoruz ama kazan farkları olabiliyor. Ona dikkat ederek alırsanız daha iyi olur.
Bu tülbentimde şöyle geniş bir oyası var. Dört kenar yazmadan ziyade namaz başörtülerinde de tercih edilebilir bir oya hanımlar. Yani geniş, ağır duruyor. Çeyizlik, bohçalık, hediyelik gösterişli bir oya. Tülbentimin rengi Cenk marka 06 fuşya. İpini de aynı şekilde 06 renk koduyla alabilirsiniz. Kaplan ve Altın Başak markasında. Şimdi Cenk poşetli yazmalarda, düz renk yazmalarda Altın Başak markası ipini üretiyor hanımlar. Poşetin üzerinde yazan renk koduyla ipin renk kodu aynıdır. Ben Altın Başak'ta renklerimi alıyordum ama Kaplan markada çıkartmış renklerini. Yalnız Altın Başak'ınki daha uyumlu oluyor. Kaplan'ınki biraz farklı olabiliyor. Ona bakarsınız üzerine koyup ipinizi. Hangisi daha böyle uyumlu geliyorsa alabilirsiniz. Ve bir tane de oyamız bu şekilde. Şimdi videoda çok karışık gözüküyor ama bu modelim çok güzel oldu hanımlar. Daha önce de yapmıştım. İki sıradan oluşuyor. Yapılışı biraz zor olanlardan, ağır modellerden. Tülbentimin rengi Cenk marka ekru rengi. Aynı şekilde kendi rengi, ipin rengi de Altın Başak 142 numara. Diğerinde artık koyu bir kahve uydurursunuz. Evet, bu tülbentim rengi çok güzel ve oyam da çok güzel oldu. Çok zarif, sıralı, güpür gibi duran bir oya. Bu oya da iki sıradan oluşuyor. Tülbentimin rengi Cenk marka 1144 numara karamel rengi. İpi de aynı şekilde 1144 numara olarak da alabilirsiniz. Ama ben Altın Başak 144 alıyorum hanımlar. Hem 1144 var, bir de 144. 144'ün rengi daha uyumlu geliyor. Söylediğim gibi kazan farkı olabiliyor iplerde. Artık üzerine tutup hangisini daha yakın tonda bulursanız o şekilde alabilirsiniz. Evet. Boncuksuz, kibar, zarif oya isterseniz yapılışı da aşırı kolay. Bu şekilde tülbentimin rengi Cenk marka Carmen kırmızı. Yine bir renk. Güzel. Çok kırmızı da değil, nar çiçeği de değil. Şu iki, kırmızıyla nar çiçeği arası güzel bir rengi var.
Evet, ona yakın benzer bir model daha. Modelim de bu şekilde. Bu da çok güzel duruyor. Çok zarif. Oyamın, pardon, tülbentim Reyyan marka ama renk kodunu hatırlamıyorum. Şöyle koyuca bir yeşil. Modellerimin yapılışı, oyalarımın yapılışı tek tek kanalımda mevcut. Videolar bölümünde aşağı kaydırarak yapılışlarını bulabilirsiniz hanımlar. Takıldığınız bir yer olduğunda veya sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa bana sorabilirsiniz. Videomu bitirmeden önce hanımlar hangi yazmaları kullandığımdan bahsedeyim. Yani zaten videonun içinde kullandığım yazmalar belli olmuştur. Reyyan ve Cenk kullanıyorum tercihe göre. Yani sipariş alacağım zaman soruyorum. Reyyan mı istersiniz, Cenk mi? İkisinin fiyatı aynı, kalite olarak da aynı. Ama şu fark var. Reyyan kalın oluyor. Boyun bölgesini göstermiyor. Dışarıda gezerken ya kapıda bacada diyeyim ve namaz kılarken hiç göstermiyor. Rahat bir şekilde o şekilde kullanabilirsiniz. Ama kayabiliyor, ağırlık yapabiliyor böyle çok kendini salmıyor. Cenk'e gelince de Cenk ince, hafif, evin içinde aşırı rahat. Yani ben evin içinde taktığım yazmalarım Cenk'tir. Dışarıda kullandıklarım da Reyyan'dır. Cenk evde çok hafif, rahat oluyor. Ağırlık yapmıyor ve başımızdan kaymıyor. İkisinin arasındaki fark bu şekilde. Artık siz hangisini tercih edersiniz? Tabii Cenk biraz daha çok tercih ediliyor. Reyyan'ın da şu avantajı var. Renk çeşidi çok fazla. Diyelim ki Cenk'te bir çeşit yeşil olabiliyor. Yani iki çeşit oluyor. Ama Cenk'te 10 çeşit var. O şekilde değişebiliyor yani. Artık tamamen sizin isteğinize, tercihinize göre yazmanızı alabilirsiniz. Başka marka kullanmıyorum. Emek veriyoruz. Karşı tarafta parasını ödüyor, yani ödemesini yapıyor. Kaliteli olsun, düzgün olsun. Kendini göstersin. O şekilde. Evet, videomun da sonuna geldim hanımlar. Videomu beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Bir sonraki videomda da yeni modellerimle inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.